Selamünaleyküm, ben Aziz Korkut, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir günde yeni bir video ile sizlerle tekrardan birlikteyiz. Bugün Bergama'ya gidiyorum arkadaşlar. Orada size pazar yeri çekeceğim. Pazar yerindeki fiyatları falan göstereceğim size. Biliyorsunuz bugünlerde enflasyon fiyatları bayağı yüksek. Bakalım Bergama'da pazar yerinde e, sebze fiyatları falan nasıl? Hepsine bir göz açacağız. Haydi bakalım başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Bergama pazar yerine geldik. Şu anda güzel bir yağış da var. Ee, birazdan Bergama pazar yerini gezeceğiz. Bakalım e, ürünlerin, sebzelerin fiyatları falan nasıl? Hepsini tek tek inceleyeceğiz. Hep birlikte bakacağız. Haydi başlıyoruz. Bergama pazar yerinin şu şekilde e, birçok girişi var. E, bu girişlerden bir tanesi burası. E, pazar yeri oldukça güzel. E, bu pazar eskiden daha önce e, Bergama'nın içinde kuruluyordu. E, bunu daha sonra e, şehrin biraz dışına taşıdılar. E, burası e, arkadaşlar çoğu şeyin e, toplu olarak e, satıldığı bir pazar ve üzeri kapalı olması gayet iyi. Şimdi birazdan pazarımızı dolaşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle pazarımızı girdik. Pazarımızı geziyoruz şimdi. Bakalım fiyatlar nasıl, şöyle bir dolaşalım. Yavaş yavaş. İlk şuradan bakalım arkadaşlar. Ee, biberler var burada. Ee, yirmi liraya, on altı liraya. Ee, salatalıklar var on iki liraya. Ee, kabaklar yirmi lira. Ee, domatesler e, yedi liraya var arkadaşlar. on liraya var. on iki liraya var. Ee, bakla falan çıkmış arkadaşlar on sekiz lira şu anda. Limon beş lira. Fiyatlar uygun arkadaşlar. Ee, gayet uygun şu anda. Yani çok aşırı yüksek değil. Gayet uygun. Şöyle dolaşalım arkadaşlar biraz daha. Mesela şurada ileride poşetlenmiş şekilde havuçlar var. Ee, üç liraymış poşeti. Herhalde bir kilo falan vardır poşetinde. Yine şurada arkadaşlar brokoli, on lira brokoliler. Şöyle gezelim. Şurada limonlar arkadaşlar tabağı beş lira. Limonlar da gayet uygun. beş lira, dört lira. Ee, şöyle şu tarafa doğru gidelim arkadaşlar, bakalım. Evet arkadaşlar, şurada portakallar kilosu beş lira, dört lira, e, büyüklüğüne, ufaklığına göre. Gayet uygun fiyatlar. E, lahana on iki lira. Şöyle şu tarafa doğru gidelim.
Arkadaşlar pazar yeri şu şekilde, üzeri kapalı. Herhangi bir şekilde yağış girmiyor içeri. Bu yönden çok güzel, düzenli bir pazar. Arkadaşlar şöyle şu tarafta ee, nohut, kuru fasulye türü şeyler de var. Onlar da yirmi lira fasulye var. on beş lira var. yirmi beş lira nohut var. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Soğan mesela iki buçuk lira. Ee, tohumluk soğan var orada. sekiz lira. Şu şekilde pazarımızı dolaşalım arkadaşlar biraz da. Yine arkadaşlar domatesler on lira. E, durumuna göre salkım domates veya diğer çeri domatesler falan on lira. Durumuna göre değişiyor. Portakal burada altı lira mesela. Arkadaşlar şurada e, biberler var mesela. üç yüz gramı on lira e, biberin. Büyük ihtimal acı biber, o sivri biberlerden. E, üç yüz gramı on lira. Yarım kilosu on lira olan var. E, bakalım daha ne bulabiliriz. Mesela e, patlıcan var. yirmi lira arkadaşlar kilosu. Salatalık yirmi iki lira. Burada. Şöyle devam edelim. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Ee, yine şurada portakallar arkadaşlar kilosu beş lira. Gayet iyi. İri, iri portakallar güzel. beş lira fiyatı. Karşıda yine domatesler e, yedi lira. Salatalık yirmi iki lira. Limon beş lira. Arkadaşlar fiyatlar aşağı yukarı e, çoğu yerde aynı. Birbirine çok yakın. Şurada patlıcan falan var yirmi beş lira. E, baklalar yeni çıkmış e, on sekiz lira arkadaşlar. Tabii belki bu fiyatlar e, önümüzdeki günlerde artabilir. Çünkü biliyorsunuz e, Rusya e, Türkiye'den e, sebze alımını arttıracağı açıklamıştı. Bu da e, belki pazara fiyatların yükselmesi konusunda e, bir olumsuz etki yapabilir önümüzdeki günlerde. Ama bugünlerde e, iyi, şu anlık fiyatlar güzel. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Burada birçok e, sebze bölümü var arkadaşlar. Seçenek çok. Bergama pazarı bu yönden e, gayet iyi. Seçenek çok. Şöyle baktığımızda mesela şu cadde boyunca komple sebze. Bunun gibi nereden baksak on beş tane belki bu şekilde bölüm var arkadaşlar. Pazarda bölüm var. Mesela şurada kıvırcık marullar var. E, demeti beş lira, soğanlar beş lira. Bunun gibi arkadaşlar. Havuç altı lira burada. Arkadaşlar fiyatlar uygun.
Yani inşallah önümüzdeki günlerde bu mazot fiyatlarının yükselmesiyle ve Rusya'nın e, sebze alımını arttırması yönündeki açıklamalarından dolayı fiyatlar artmaz inşallah. Yani şimdi şeylere baktığımız zaman arkadaşlar, zincir marketlerdeki fiyat artışlarına baktığımız zaman buralar gayet makul. Aslında alışverişleri pazardan yapmak lazım. Mesela şurada patlıcan e, mevsim olmamasına rağmen e, yirmi lira. Yine salkım e, domates var sekiz lira uygun, sekiz buçuk lira. E, ıspanak sekiz lira. E, kıvırcık marul altı lira. Portakallar yine beş lira. Bu aralıkta değişiyor arkadaşlar fiyatlar. Şurada mesela arkadaşlar şu limonlar var. E, üç lira kilosu. Gayet uygun. Şimdi nakliye falan baktığımız zaman aslında bunların nakliyesi bile bir dünya para. Çünkü mazot yirmi lirayı geçecek bugünlerde. Nakliyesi bile bir dünya para. Yerli muz arkadaşlar sekiz doksan dokuz, dokuz lira. Şurada dört buçuk lira portakal. Evet arkadaşlar, şöyle dolaşmaya devam edelim.
Aracınızı bulunduğu yerden çok acil kaldırın. sıfır dokuz D C dokuz yüz doksan yedi.
Yine yeşillikler arkadaşlar. Marullar, e, demeti, kıvırcık dört lira. Genelde fiyatlar yakın arkadaşlar, birbirine çok yakın. Dediğim gibi, daha önce dediğim gibi yakın fiyatlar. Ben bu Bergama pazarını seviyorum arkadaşlar. Çünkü dolaşması çok rahat, e, ferah. Geniş olduğu için bir yoğunluk, insan yoğunluğu tek noktaya yayılmadığı için e, dolaşması da gayet rahat oluyor. Ha, sizin orada fiyatlar nasıl ama nasıl olur bilmiyorum ancak e, buralarda bu şekilde. Soğan mesela iki buçuk lira kilosu. Şöyle devam edelim. Yine arkadaşlar havuçlar, e, şu şekilde havuçlar var. Kilosu altı liraya, üç liraya. E, ondan sonra işte limonlar beş lira. Mesela kivi var arkadaşlar. E, kilo olarak mı tabak olarak koymuşlar arkadaşlar da e, on lira tabağı. Kilo mu bilmiyorum. Mantar var yirmi lira.
Burası şu an yirmi dört buçuk.
Bu pazarın en sonunda ee, balık bölümü var arkadaşlar. Bir de ayakkabıcıların falan olduğu bölüm var en aşağı kısımda. Bu şekilde aşağıya kadar, en alt kısma kadar genelde sebze, meyve bu tür şeyler var. Bakın arkadaşlar şu şekilde e, patates orta boy iki kilo on lira. Devam edelim. Pırasa yedi lira. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Elma sekiz lira. beş lira elma var. beş lira e, sarı elma. altı lira ayva. Fiyatlar bu şekilde. Şurada arkadaşlar greyfurt yedi lira. Greyfurtlar beş liraya limon, yedi liraya. E, durumuna göre değişiyor. Şurada mesela narlar var arkadaşlar. E, kilo iki T L gibi yazmış arkadaşlar da bilmiyorum iki lira mı? Ayva üç lira. Buradan şöyle bakalım. Kilo on lira kivi. Kilosu beş lira armut. Şurada patatesler arkadaşlar üç kilo yirmi lira. Yine domates, e, salatalık. Domatesler yedi lira. Yarım kilosu on iki buçuk salatalık. E, yatak limon diyor beş lira. Kabak on lira. Yarım kilosu. Hep yarım kilo fiyatlar yazıyor artık çünkü. E, kilo fiyatı yüksek olduğu için milleti çekmek için yarım kilo fiyatlarını yazıyorlar genelde. Soğan üç kilo on lira şurada. Kilosu üç otuza falan geliyor. Yine portakal altı lira arkadaşlar. Ayva beş lira. Kivinin kilosu yarım kilo olarak yazmışlar arkadaşlar on lira. Şöyle dolaşmaya devam edelim. Şurada yine patatesler arkadaşlar. üç kilosu on lira. Soğan tohumları var. Fiyatını yazmamışlar. beş kilo yirmi lira şurada patates, ödemiş patates yazmış. Gayet iyi fiyatlar. Yumurta on beş adet on yedi lira. on beş adet on dokuz lira. on beş adet yirmi bir lira. Şurada bunlar köy yumurtası büyük ihtimal. Tane bir buçuk lira. Kenardakiler.
Evet arkadaşlar, burada elma, portakal, ayva altı lira, beş lira genelde. Elmalar beş lira. Portakal dört lira. Arkadaşlar portakal dört lira, beş lira, altı lira oralarda genelde. Bu tarafta da genelde köylü pazarları oluyor kenarda arkadaşlar. Şu aşağı doğru çok köyden gelen olmamış bu hafta. Şöyle bu tarafta birkaç tezgah var sadece. Şurada da bizim e, devamlı mantar aldığımız tezgah var. Buradan mantar alıyoruz. Buranın e, mantarı, sebzesi, şeyi, yeşili taze oluyor genelde. Buradan tercih ediyoruz şu tezgahta arkadaşlar. Buradan alıyoruz. Yerli muz arkadaşlar sekiz lira. Şöyle. Bu tarafta yerli muz on bir lira. Arasında fark var arkadaşlar. Ha, karşı karşıya tezgah olmasına rağmen bir tarafta yerli muz sekiz lirayken karşı tarafta on bir lira olabiliyor. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Pazar şu şekilde gidiyor. Karşı taraflar giyim arkadaşlar. Giyim üzerine olan yerler, bölümler. Burası e, bir sırada veya iki sırada e, sebze şeklinde gidiyor. Ondan sonra dediğim gibi peynir kısmı, balık kısmı, ayakkabıcılar kısmı olarak geçiyor. Portakal arkadaşlar şurada iki buçuk kilo on lira. Havuç iki buçuk lira. Görüyorsunuz. Uygun fiyatlar, gayet gayet uygun fiyatlar. Yumurtalar var arkadaşlar. Bir buçuk köy, köy yumurtaları. Pırasa altı lira. Ispanak kilo altı lira. Havuç yine üç lira. Mesela portakal üç kilo on lira. Şurada soğan arkadaşlar üç kilo on lira. Patates ufak boy iki kilo on lira. Büyük boy üç kilo yirmi lira patates. Devam edelim şöyle. Arkadaşlar bakla yirmi lira burada. Yeni çıktı tabii bunlar. Ee, şöyle bakalım. Kabak yirmi lira. Ee, biber yirmi lira. Salatalık yirmi beş lira. Domates, salkım domates on iki lira. Elma üç kilo yirmi lira. Elmalar falan gayet iyi. Portakal üç kilo yirmi lira. Şöyle aşağıya doğru inelim arkadaşlar. Arkadaşlar bizim Bergama'mızın pazarı bence güzel. Fiyat yönünden de, e, ferahlık yönünden de, alışveriş yönünden de gayet iyi. Şurada karşıda arkadaşlar yine yerli muzlar on bir lira. Portakal iki buçuk kilo on beş lira. Yine ayvalar falan var. E, kilo beş lira. Salkım domates on lira. Mesela arkadaşlar burada bakla yarım kilo on lira. iki kilosu yirmi liraya geliyor yine. Yarım kilo yazmışlar fiyatları.
Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Elma kilosu beş lira. Kırmızı elma, yeşil elma fark etmiyor. Ee, portakal dört lira. Şurada yeşillik arkadaşlar. İki tanesi beş lira. İşte may maydanoz, e, dereotu falan e, çeşitler var. Devam edelim arkadaşlar şöyle. Pazarın büyüklüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. Bergama'ya göre gayet büyük bir pazar. Herkes alışverişini buradan temin ediyor. Burası pazartesi günleri kurulan bir pazar arkadaşlar. Çarşamba günleri veya cumartesi günleri kurulan pazar da var. Ama genelinde tercih edilen e, pazartesi günü kurulan pazar. Genelde köylüler falan. Şu şekilde arkadaşlar e, kırmızı kapya biberler var. Yarım kilosu on lira. Şöyle yerli domates halen var. on iki lira. Termal sıcak suda yetiştirilmiş. Patlıcan yarım kilo on iki lira. Kivi arkadaşlar yarım kilo sekiz lira. Ma mantarlara bakalım arkadaşlar. Mantar poşetlerde büyük ihtimal yarım kilo falandır. on liralık şekilde hazırlanmış. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar patatesler ufak boy mesela e, ödemiş patates iki kilo on lira. Şöyle yerli e, tane lahana şu boyda on lira. E, karnabahar on iki lira tane şu boylarda. Biraz daha ufağı on lira. Arkadaşlar yarım kilo bakla e, çoğu yerde aynı bu. Yarım kilosu on lira, kilosu yirmi lira. Çoğu yerde aynı. Fiyatlar yakın birbirine. Şöyle aşağıya doğru geçelim. E, anamuru yerli muz on bir lira. üç kilo portakal arkadaşlar şurada. Görüyorsunuz. Geçelim arkadaşlar. Aşağıya doğru. Burası artık arkadaşlar pazarın sonu, bu tarafta peynirciler, ee, biraz sebze reyonu var. Daha ileri balık reyonu, karşısı ayakkabı reyonu arkadaşlar bu şekilde. Zeytinler var mesela, çizik zeytini on beş lira. Biberiye zeytin yirmi dört lira kilosu. Ondan sonra bizim hurma dediğimiz e, siyah zeytin yirmi beş lira. Edremit çiziği yirmi lira. Bu şekilde zeytin fiyatları.
Arkadaşlar Ayvacık e, taze köy peyniri kırk liraymış kilosu. Sert ezine peyniri yetmiş lira. Orta sert e, az tuzlu beyaz peynir altmış lira. Özel sert keçi tulum seksen lira. Bergama özel yumuşak tuzsuz tulum yetmiş lira. Bergama sert teneke tulum o da seksen lira arkadaşlar fiyatlar. Bu şekilde fiyatlar pazar yerinde. Peynirlerde. Burada da aynı arkadaşlar, fiyatlar yakın birbirine. Biz de birazdan alışverişimiz falan yapacağız. Şimdi şöyle bir dolaşalım dedik. Şurada yine zeytinler falan, peynirler. Pazarımız bu şekilde. Bu pazar arkadaşlar genelde öğleden sonra daha da hareketleniyor. Çünkü millet e, genelde öğleden sonra pazar çıkmayı tercih ediyor. Biraz daha fiyatların belki ucuzlamasını bekliyor. Genelde öğleden sonra pazar çıkmayı tercih ediyorlar. Öğleden sonra daha kalabalık olacaktır. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Mesela şurada ceviz fiyatlarına bakabiliriz. Arkadaşlar ceviz kilosu kırk lira. Yerli ince kabuk demiş. Damarsız e, sarı aşı kestane otuz beş lira. Şöyle yukarı doğru gidelim arkadaşlar buradan. Çilek de var arkadaşlar. Biz arada alıyoruz çileklerden. Genelde şu tabaklar yirmi lira falan civarında oluyor. Gayet de iyi oluyor. Yerli muz yine on bir lira. Karşıda e, fasulye var. E, yirmi beş lira. Yeni mahsul. Soma nohut otuz lira arkadaşlar. Tatlı kırmızı soğanlar beş lira. Soğan tohumları on lira. sekiz liraya da var. Genelde bu şekilde arkadaşlar pazar yeri. Artık buradan yukarı doğru aynı şekilde sebze reyonlara devam ediyor. Patates arkadaşlar üç kilo yirmi lira. Büyük boy sayılır. Büyük boy. Patatesler güzelmiş. Yine, yine biberler yedi buçuk lira yarım kilosu. Yarım kilo yedi buçuk lira.
Vereceğim bana yirmi lira gaz parası. Yanlışlıkla yedi buçuktan verdim abi.
Arkadaşlar pazarcılar artık e, fiyatların yüksek olmasından dolayı bazı ürünlerde, bazı ürünler için söylüyorum bunu. Genelde yarım kiloluk fiyatını yazmayı tercih ediyorlar. Veya bu şekilde müşteri belki biraz daha çekebiliriz gibi bir durum oluşuyor. Arkadaşlar karşıda e, marullar görüyorsunuz. beş lira çok güzel marullar. Marullar görüyorsunuz mükemmel. Maşallah diyelim. Yeşiller tane iki lira yine. Dereotu, maydanoz.
Şöyle arkadaşlar yerli muzlar sekiz lira. Burada dolaşmıştık zaten. Evet arkadaşlar. Burada işte yemek içmek için bölümler, tuvaletler falan var arkadaşlar. Hizmet binaları var. Şu şekilde tuvaletler falan var burada. Bergama Sergiciler Odası diye oda kurmuşlar kendi aralarında. Şöyle yürüyelim arkadaşlar. Burası bu şekilde boş oluyor genelde. Genelde arkadaşlar, genel değil. Devamlı bu taraf sebze kısmı, bu taraf giyim kısmı. İşte yeme içme yerleri, döner falan arkadaşlar. Çay, kahve. Buralar böyle şeylerin yapıldığı yerler. Biraz, biz de birazdan bir şeyler yeriz. Şuradan bir yerden döner yeriz arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde işte pazarımız. Bence Bergama için gayet güzel bir pazar yeri. Bakın arkadaşlar soğan, soğan tohumları. Çok çeşit soğan tohumu var. Portakal beş lira yine aynı. Buralar dolaşmıştık zaten. Evet arkadaşlar fiyatlar bu şekilde. Haydi bakalım birazdan görüşürüz.